Gün 3'ten herkese günaydın. İlk gün mağlubiyet, ikinci gün belli bir toparlanıştan sonra, üçüncü gün ben olabildiğince kendi oyunumu artık sergileyebileceğimi umut ediyorum. Şöyle bir durum var. Video çekerken bazen kasıntı halinde olabiliyorsun. Yani bunu da yine deneyimliyorum. Bu yüzden şu raddeden sonra bir sonraki oyunlarımda tamamen doğal, hani en iyi oynayışım olmasa bile hani aklımdan geçeni yapmak istiyorum. Ve Pakistanlı bir arkadaşıyla eşleştik. Ya ben burada bunu oynarım ya. Tertemiz. Gel ya, bunu da al. Çok mu oldu? Al. Al oyna oyna. Hadi onu alacaksın. Al. İzin veriyorum. Tamam. Alacaksın. Aldıracağım onu ben sana. Hamle kalmadı ki. Neyse bize alalım. Beleş. Tamam, açılıştan fedalı bir başlangıç yapmak istemiştim ama sağlık olsun. Önemli değil. Evet. Tamam, zayıf bıraktı, piyano basalım. Vezirle falan savunmaya çalışsa gayet okey. Sıkıntı değil. Tamam, bu da gayet uygun bir davranış. İlk önce bunu oynayacağım. Çünkü filme kaçacak bir yer sunmak istiyorum. Evet. Vezir aktifleştirmek için yapabilecek güzel bir hamle. Bu yani. Sıkıntı var mı? Yok gibi ya. At çık. Kır kır kır. Kırlar kırlar. Tamam. Atlı vurursa çatal diyecek. Tamam, çok rahat. Hiç sıkıntı yok. Atımı aktifleştirebilirim. <laughs> Saf mı bu ya? Bu adam saf ya. Teşekkür ederim gerçekten verdiğin nimetlere. Yani sonsuz teşekkür. Aa, tamam. Ne olabilir? Atı daha da ananı satayım, vezir istiyormuş. Geç gördüm. Saf bu ya hakikaten. Ben kendimi kastediyorum.
Şöyle bir şah. Ne oynayacak? İzleyelim bakalım. Belki doğru hamle vardır. Onun için. Oyna ya hadi. Hadi hadi yaparsın. Aslansın kaplansın güveniyorum sana hadi. Zaten bunu oynayacaktın. İkimiz de biliyorduk. Ne yapacağım o taşı? Ha bak o olurmuş bak. Gıcıklığa nasıl devam edebilirim? Onu kurtaracak oradan ama benim çok aktif kalan bir piyonum olacak orada. Ben şimdi buraya oynadım. Sakin baba, sıkıntı yok. Evet. Gerçekten sıkıntı yok. Ben bu oyunu oynarım. Hiç sıkıntı değil. Tamam, ne düşünüyorsun? O file basıyorum. Neyle tutacaksın? Fil kaçacak tabii ki de basitçe. Tamam, atı alalım. Piyonu almak istiyorsan al. Filini alırım. O zaman alamazsın. O zaman ben bu piyonu kurtarabilirim. Hiç sıkıntı yok. Hala rahat, hala müthiş. Hala güzel bir oyun içerisinde bulunmaktayım. Takas istiyorsan gel. Hiç sıkıntı değil. Vezir takası. Sadece filler çok aktif kaldı. Bak o biraz sıkıntıymış. Evet. O biraz sıkıntı. Evet, o biraz sıkıntı oldu. Önemli değil. Benim sürülebilecek taşlarım var. Bunu buraya oynayacağım. Yerse yeriz. Yemezse bakarız. Şah çekebilir. İlk kaleye vurup sonra şah çekebilir. Yapsın onu. Tamam, rahatım ben ya. Hiç sıkıntı yok. Ben bu konumu oynarım. Ki bir piyon da öndeymişim. Evet, ilk bunu şah çekecek. Piyon kazandı ya. Kaç yıldır saf bu adam? Ben gayet bu takası da okuyayım. Oh, fıstık gibi. Adamın piyon yapısı bozuk. Benimki de aşırı iyi değil. Ama bundan iyi. Tut abi bunu. Aşağı inemez.
Hiç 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 hiç. Ben şu an gayet tamam, güzel. Pakistan dostumuzu yeniyoruz. Ali Sen Fazıl. Fazıl. Ali Sena neyse bir şey işte adı. Piyon sürebilirdim. Sürdüm mesela. Ne yapacak? Hiç, abi, Şah öldü. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Rakibin şahı öldü. Bu üzücü günümüzde. Tamam, şah çekebilecek bir yere geldik. Saçmalık. Neyse. Saçma bir yere dönsün. İleri geldim. Ne düşünüyorsun? Hala ne düşünüyorsun? Ali Senafazli. Ne düşünüyorsun? Söyle artık. Sıkıntı yok. Kalem artık özgür. Evet. Ne kadar sürem var? 30 saniye. Düşünebilirim şu anda. Kalesini kelimenin tam anlamıyla kitlemiş. Oh, tamam. 30 saniyeden az. Buraya oynayacağım. Böyle bir şah çekeceğim. Yemek istiyorsa yiyebilir. Gayet hala ziyadesiyle memnun olduğum bir durum içerisinde. Az siktir ya. Birazcık ziyadesiyle memnun olmaktan çıktı bu iş. Biraz ziyadesiyle memnun olmaya tekrar girdi bu iş. Ve bitmiyor mu? Oyun biter misin? Lütfen. Bittin mi? Bite yazdı. Bitti. İşte bu. Tamam. İlk güzel galibiyetimiz 3. günden geldi bence. Yani bu güzel bir oyundu. Oyun incelemesini de açabilirim. Evet. Beyaz ekran. Geldik. Ali Sen Fazli adlı arkadaşa. %75 doğruluk oranı olabilir. İncelemeye başlata basıyorum. Ve ekran gelmedi.
Ve ekran hakikaten gelmedi. Aha, gerçekten ekran yok. Bir saniye geri gel. Hah, geldi şimdi. İncelemeye başlat. Burada ben bu piyonu veriyorum. Gel diyorum. İskandinav savunması. Artık herhalde öyle bir şeydi. Yanlışlıklarla dolu başlangıç önemli değil. Gerçekten hiç önemli değil. Yanlış olsun. Rakip yanlış olduğunun farkında değilse yanlış yanlış değildir ki. Tamam. Geldi. Yedik. Biz diyoruz ki burada iyiyiz. Bilgisayar diyor ki evet haklısın. Doğru hamle. Hop kaçtı. Doğru hamle. Geldi. Yine bir doğru hamle. Ya, tamam bu ya. Budur oyun ya. Bunu bilgisayar anlamamış olabilir. Boş zamanlarımda ders verebilirim bilgisayara. Burada taşıma hiç geri kaçıp ofans, yani defansa çekilmek istemiyorum. Harita'nın piyonu da desteklemek istiyordum. Güzel oldu. Rok atıyorum. File baskı kuruyorum. Yiyor. Şey yapıyorum. Aynen o da oraya gidiyor. Oradaki zayıf piyonu basıyor. Ben de zayıf piyonu yanlış bir şekilde savunuyorum. Takas, takas. Evet, güzelim konumun içine etmeye yaklaşmışız ama hala beraberlikler var. Ki burada zaten telaşlıydım. Adam şah fil, ya şah piyon çekebiliyordu. 7 7. Aynen öyle. Burada o hatalı hamleyi yaptı ki bunu yedik ki doğru hamle <laughs> buydu. Yani gerçekten burada feci bir şekilde ürktüğümü biliyorum. Videoda bunu belli ettim mi hiçbir fikrim yok. Takas istiyoruz ve takasa geliyor. Sakin. Bak çok sakin. Yavaş yavaş. Böyle ağırdan ağırdan. Aa, o tarafa git diyor. Çok haklı. Çok haklı. Gerçekten çok haklı. Oradaki piyonlar çok savunmasız kalacakmış gibi hissettiğimden dolayı bunu yapmak istememiştim ama neyse. Tamam, piyon sürmeye devam. Zaten bu raddeden sonra. Evet, en doğru hamle. Ya aslında burada yapacağım her hamle en doğru hamle. Yani o seviyeye geldi konu çünkü. Şah yiyebilirdi, yemedi. Burada şu hatalı diye yanlış diyor. Önemli değil. O kadar güzel konumum var ki yanlış olsa bile sıkıntı değil. Burada bir piyon fedası. Tertemiz zaten. Söylemeyi bile unuttum maç içerisinde. Şah, hop vezir, tık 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 mat. Gayet güzel bir maçtı. İkinci maça geçebiliriz. Elim kaşındı, elimi kaşıyorum. Demek ki bir sonraki maçı da kazanacağız. Oynayalım bakalım. Umarım beyaz olurum. Evet. Yunanistan'da bir dostumuz, bir komşu ile beraber oynamaktayız. Şerefsiz. Benim taktiği bana uyguluyor. Çok ayıp.
Yorum yapmayacağım. Gıcık bir hamle. Hani oyun oynuyoruz. Ben hatalı olduğuna da eminim yani bu hamlenin. Rook da atıyorum. Çok da gelişimde öndeyim senden. Almak mı istiyorsun? Umurumda değil birader. Ben sana en başta onu söyleyeyim. Vurdu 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 vurdu. O piyon boşta kalıyor gibi olabilir. Olsun, önemli değil. Arkadan diğer piyon hızlı gelişti. Bu file basmak istiyorum. Burada bir piyon fedası oldu. Önemli değil. Önemli de olabilir aslında, biliyor musun? Neyse. Önemli değil hala, öyle düşünüyorum. Evet. Şimdi ne yapıp da oyunun biraz içine sıçabilirim diye düşünüyorum. Şu bence güzel. Tam güzel de değilmiş aslında. At oyunu tutmak istiyorum. Çünkü baskı yaptığı yeri çok seviyorum. Bir sonraki seferde atı kovmak için uğraşmasını da istiyorum. Ama aynı zamanda zayıf kareme de yüklensin istemiyorum. O yüzden yapacağım hamle bir sonraki hamle. Tamam, okey. Bir şey buldum galiba. Oyunda göstereceğim oyun içerisinde. Şu an hiç kalemle şunu böyle yapayım. Bu arada akıllı kalemle oynuyorum. Elimi hiç kullanamam. Tabletten oynuyorum. Evet, bir istek. Belki de bir mistek. Ah, komik şakalar. Bu doğru bir hamleye benziyor. Oynamak istediğim oyun değişti bu arada. Bu tarz bir şey düşünmüyordum. Ama bu mistake herhalde. Söyleyince çok eğlendim. Ayrıca fil fedası yapıp vezir kale de atabiliyorum. İlerleyen aşamalarda muhtemelen olacak. Ki oradaki piyon da çok zayıflıyor. Şah çekerek de geliyorum. Atın da pat. Ben şu an akıyor konum ya. Ezan da okunuyor zaten. Muhtemelen belki ses bile geliyordur. Akıyor yani. Şu an bayıldım. Gerçekten bayıldım. Ha. Tam da bayılmış değilim. Ama fil fedası yapıp hala şey yapabiliyorum. Yani bilgisayar bunu önerir ya. Bilgisayar önersin bunu ya.
Bilgisayar öner bunu ya. Önermiyorsan da sen adi bir şerefsizsin bilgisayar. Ayrıca kalemizi de koruduk. Çünkü şah çekerek kalemizi isteyebilirdi. Atımız tutuyor olsa bile hani kalenin gelmesi her zaman daha yavşak. Bir şey bulmam lazım. Yo, direkt kaleye alayım. Evet, direkt kaleye alayım. Ne yapacağım? Vezirim yerse atlayacağım. Tamam, hiç sıkıntı değil. Direkt hop kaleye aldık. Çaktık ya. Çözdük biz bu işi ya. Rahat. Şahla istiyorsan. Hop at, at. Sakin. Sıkıntı yok. Şah çekerek geldiğinde geri kaçacağız. Onu yemek istediğinde kale düşecek. Şu an kazanç. Bura kazanç yani. Hatta filde saptırmaya deneyeceğim. Ya da sakince bak bu fil bur. Ya gerçekten. Gerçekten yani. Bu mu yaptığın hamle? Tamam, burada da piyon kazandık. Çok merkezi bir atımız oldu. Ama yine hamleye bakacağım biraz da diyeceğim. Siktir ya. Şiş mi atıyorsun? Yok, hiçbir şey yok. Bak filini isteyerek geldim. Oo, ben önceki hamlelerde filini yiyebiliyor muydum? O kadar bakmadım ki. Neyse, önemli değil. Konum o kadar iyi ki. Baksam neye, bakmasam ne. Kardeşim azıcık özgüven ol. Az özgüven ya. Şunu şöyle yapalım. Kaçacak bir yere. Sonra ben de bu piyonu yiyeceğim. Sonra yavaş yavaş mat oluşunu izleyeceğiz arkadaşımızın. Evet. Bu beklediğim hamle değildi. Bunu biliyorum. Beklediğim hamle olmadığını biliyorum. Çünkü biliyorum. Hadi bakalım. Ben kandırabileceğimi düşünüyorum rakibi. Evet, şah çektim. Bravo. Doğru yer neresi? Şah çekeceğim bir daha. Hop, kaleni istiyorum. Yani kandırıyorum seni. Kaleni istemiyorum. İkimiz de biliyoruz burada. Mat edeceğim seni. Ama kaleni kaçarak... Ya çok kötü ya. Bu da ünlem mesela. Ünlem verdik bir tane daha. Süper. Terk et, terk et, terk et. 15 saniyem var. Ben yine yenerim seni. Hiç sıkıntı değil. Atlar çok aktif kaldı. Ya ne düşünüyorsun diye gerçekten mi ya?
At kaybedeceksin şimdi de. Tamam, görüşürüz. Eyvallah. Bu video güzel oldu. Bayıldım. Daha özgüvenli, daha rahat. Ya videoda alışma süreci gibi düşünebiliriz. İki tane ünlemimiz varmış. Bakalım. Yani çift ünlem hiç beklemiyorum. Tek ünlemdir ikisi de. Ha, rakibi miymiş onlar? <laughs> Benim ünlemlerim nerede? Neyse hocam, başladık. Şu şekil kitap oyunu. Tamam. Neymiş bunun? İskandinav defansı. Rakibin yaptığı. Galibiyet oranı falan filan. Geç. Tamam, bunun hatalı olduğunu zaten düşünüyordum. Rokumu attım. Ha, adam yani arka kapısını bir şey yapıyor. Bırakıyor gidebilmem için. Gayet hoş. Burada ben rahatsız olmaya başladım. Yani burada geriymiş gibi hissediyordum. Zaten bu hamlede rahatsız olduğumdan dolayı yaptığım bir hamle. Burada rakip öne geçiyor. Olabilir. Bir saniye, bir dakika. Hocam o kadar hızlı değil. Yiyor ki doğru olan bu. Ben de bu tarz bir şey istiyordum. Geldi. Sıkıntı değil. Şah. Doğru hamle bu. Adam doğru hamleleri oynuyor. Ve çift soru çekmişim. Neden? Atı boşa koymuşum. Ana. Gerçekten. Oo, kötü. O hakikaten kötü. Atı bayağı feci şekilde boşa koymuşum. Ve bunu ruhum duymadı. Yani muhtemelen duymuşsa da hani o esnada düşününce atını yiyeceğim zaten. Yani bir takas var ortada gibi düşünüyordum sanırım. Ki bu tarz bir hata yaptı. Ben de gelip tuttum. Şu an atı tutuyoruz. Evet, bu bir hataymış. Kaçırılan bir fırsat. Peki neyi kaçırdım sorabilir miyim? Ayıptır sorması. Yanlış bastık. Ha, daha yüklen zaten o birazdan düşecek diyor. Tamam, doğru. O da bir çift soru çekti. Yedik. Yedi. Yedik. Yedi. Ya bu da çok kötü. Bence bu bir yanlışlık değil. Bu hata yani, soru. Yedim. Yedim. Çünkü yani bu kadar. Ama gerçi şimdi rakibi düşünelim. Ne yapacak? Neyse ama ne yaparsa yapsın. Gayet iyi gidiyoruz. Burada atı kaçtık. Fili kaçtı. Piyonla ata bastık. Artık hani konum akıyor. İleri geldi. Buraya gittik. Zaten artık bu saatten sonra biz bilgisayar olduk. Karesini istedik. Atlı buraya kapattı. Bunu sürdük. Yani kaleyi de yediyor da hani. Kale o kadar kaçmıyor ki. Ya konum o kadar terk ki. Çok temiz ya. Gerçekten bayıldım. En azından 3. gün daha güzel oyunlar çıkmaya başladı. Bundan sonrası için de daha güzel oyunlar çıkacağını zaten düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolar için takip etmeyi unutmayın.